Merhabalar kıymetli davetsiz misafir izleyicileri. Programımızın bu bölümünde Antalya Muratpaşa'dan seslenmiş olacağız sizlere. Çiğ köftenin sadece bir atıştırmalık olmadığını, bir kültür olduğunu hatırlatan bir firmaya konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Bekir Bey bizimle beraber. Gelin bakalım bu güzel işletmesi ne gibi hizmetler sunuyor, kaliteyi nasıl sağlıyor, kendisiyle beraber dinlemiş olalım diyoruz. Bekir Bey, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz Aylin Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Sizi görmek büyük bir mutluluk, büyük bir şeref.
Çok teşekkür ederim. Bizler de aynı şekilde güzel bir şekilde ağırladınız bizleri. Sağ olun, var olun diyoruz aynı şekilde.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim. İyiyim elhamdülillah. Sizler nasılsınız? İyisiniz.
Bizler de iyiyiz. Antalya'ya geldik. Sıcak bir atmosfer. Daha da iyi olduk diyebilirim o konuda.
Hoş geldiniz. Sizi görmek e, mutluluk yani gerçekten sevindim. E, sizi ağırlayabilmek için, e, misafir ettiğim için çok sevindim bu arada.
Çok teşekkür ederiz.
Sizler de sağ olun efendim.
Şimdi Bekir Bey, çiğ köfte dükkanı açtınız aynı şekilde. Hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum öncesinde.
Evet. Teşekkür ederim.
Ee, tabii ki de bir girişimcilik serüveniniz var burada. Birçok şey konuşacağız ama oradan başlamak istiyorum.
Evet.
Nasıl geldi bu serüven size? Nasıl başladık?
Ee, şimdi yaklaşık e, yirmi yirmi iki yıldır yeme içme sektöründe e, yer alıyorum.
Hı hı.
E, en son aklıma bir e, çiğ köfte işi kurmak geldi. Franchise bedeli olmadan.
Hı hı.
E, kendi başıma yapmaya karar verdim. E, herhangi bir marka veya herhangi bir şeylere yardım almamaktan e, tek başıma bu işin üstesinden geleceğimi düşündüm.
Hı hı. Hı hı.
Bu işime, e, girişimime gerçekleştirdim. E,
Güzel. Ne zaman kurulduk Bekir Bey?
iki bin yirmi beş Haziran ayında kuruldu.
Kurulduk. Gayet faaliyetteyiz aynı şekilde.
Evet, e, faaliyetteyiz. Şu anda bütün misafirlerimizi ağırlamaktan onur ve mutluluklar duyarız.
Gayet güzel.
E, gelen yiyenler hepsi memnun, teşekkür ediyorlar.
Hı hı.
E, gerek olsun çiğ köftemiz e, lezzetli yöresine, Şanlıurfa yöresine aittir.
Tam ondan bahsedecektim aslında. Siz de Şanlıurfalısınız.
Evet.
E, isim buradan mı geliyor Şanlı Çiğ Köfte olarak, değil mi?
Tabii. Tabii. Urfa'nın eski ismi El Ruha'ydı efendim.
Hı hı.
E, Şanlı ünvanını aldığı için Şanlıurfa. Biz de oradan Şanlı e, ünvanından yola çıktık efendim.
Hı hı. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz.
Evet, teşekkür ederim.
E, peki buradaki hizmetlerimiz çiğ köfte olarak oluyor ama çiğ köfte bir tazeliği ve malzeme kalitesi önemli o noktada.
Tabii, tabii.
Bu noktada siz neler yapıyorsunuz? Bunlardan da konuşabilir miyiz?
Tabii, tabii. Ee, çiğ köftenin tazeliği korunmasının e, sebebi içerisinde herhangi bir katkı maddesi kullanılmaması lazım.
Hı hı.
Ee, baharatlarımızı kendi Şanlıurfa yöresine ait oradan getiriyoruz. Ee, bu şekilde gayret ve çaba içerisindeyiz. Ee, gene konukseverlerimize, misafirlerimize e, daha iyi hizmet verebilmek için, daha güzel lezzet vermek için, vermek, verebilmek için, daha güzel bir şekilde verim almak için yani her şeyin en iyisini kullanmaya gayret ediyorsunuz.
Hı hı. Şimdi baharatlar da oradan gelince tabii tadı da daha farklı oluyordur diğer firmalara göre.
Tabii.
Sizce şimdi burada güzel bir girişimcilik fikri yaptınız ve şu an faaliyetteyiz.
Evet.
Sizi diğer firmalarda ayıran bir özelliği sormak istesek bize ne söylemek istersiniz?
Şimdi Hem baharatlardan ziyade artı bir de el lezzeti vardır.
Tabii ki.
Herkesin bir şeyi vardır, farklı bir konsepti vardır.
Hı hı.
Burada baharatlar birinci plandaysa el lezzeti de ikinci plandadır.
Kesinlikle.
Bundan bir de sevgimizi kattığımız zaman bu vazgeçilmez bir herhangi bir şey daha güzel olur diye inancındayım ve düşüncesindeyim.
Hı hı. Hı hı.
Genellikle bugüne kadar her zaman nerede her e, işçi olarak çalıştımsa da bile hepsi memnun kalmışlardır.
Hı hı. Hı hı.
Verdiğimiz hizmetlerden dolayı müşterilerimize her zaman kaliteli ürünler vermişizdir. Yani kesinlikle e, sağlığını herhangi bir riske atmamak amacıyla her zaman ne gerekiyorsa e, halkımıza onu sunmuşuzdur kesinlikle.
Hı hı. Güzel. Güzel bir noktaya değindiniz Bekir Bey. Çünkü hijyen ve gıda güvenliği dediğimizde çok önemli bir nokta olmuş oluyor.
Evet.
Zehirlenmeler olabiliyor ya da başka sonuçlar doğurmuş oluyor. Bu noktada neler yapıyoruz gıda ve hijyen konusunda?
Malzemeyi temiz ve e, katkısız bir şekilde kullanmak gerekiyor ve malzemeyi de çok bekletmemek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, önemli değil mi o nokta?
Yani günlerce bekletmemek gerekiyor ve e, katkı kesinlikle öyle bir şey olmaması lazım.
Hı hı.
Bir de ikincisi ise her şeyi ölçülü bir şekilde kullanmak lazım.
Evet.
Yani bir şeyin mesela tuzunu fazla koyduğunuz zaman tuzlu olur.
Hı hı.
Ama tuzu az koyduğunuz zaman tuzlusunun çaresi vardır.
Denge bozulmasın diyoruz.
Denge bozulmasın. Yani burada dediğimiz gibi sevgi, e, baharat ve el lezzeti.
Hı hı. Hı hı. Bu konuda dönüşler nasıl oluyor size? Onlardan da bahsedebilir miyiz biraz?
Tabii bu konuda e,
E, bu arada şunu da söylemeden edemeyeceğim. Lokasyonumuz çok iyi. E, lokasyondan önce de kişileri burada böyle bir ihtiyaç var mıydı? Ona istinaden mi burada kurulduk?
tabii burada bir ihtiyaç olduğunu düşündüm.
Hı hı.
E, zaten azilerimiz, e, hastane, e, bu şekilde bir e, müşterilerimize, burada konukseverlerimize, misafirlerimize tabii talep geliyor.
Hı hı. Hı hı. Talep geliyor muydu size? Hı hı. Hı hı.
Yani e, şu anda herkes yiyen memnun, teşekkür ediyor, çok beğeniyor. E, biz de elimizden geldiği kadar, e, yani bu ticari amaçlı değil, yani para amaçlı kesinlikle öyle bir şey düşünmüyorum.
Hı hı.
E, halkımızın sağlığı ve damak zevkini e, Şanlıurfa'ya gitmemesine gerek kalmadan buraya gelmesini en yakın e, konumunda buluşturmak istiyorum yani.
Hı hı. Uygun bir şekilde. Antalya Muratpaşa'da değil mi aynı şekilde?
Evet.
Gayet güzel. Peki çalışma saatlerimiz nasıldır? Nerelere kadar gönderebiliyoruz? Bunlardan da bahsedebilir miyiz biraz?
Çalışma saatlerimiz şu şekildir. E, saat dokuzdan akşam gece bire kadar mevcuttur efendim.
Güzel.
Evet. E, ileriki zamandan saat ki daha ileri saate kadar çekmeyi düşünüyorum.
Hı hı.
Gece üçe kadar da çekmeyi düşünüyorum.
Hı hı. Değil mi? Yaz e, saati, kış saati evet değişebilir.
Yaz sezon saatlerinde evet. Evet, yaz saatinde değişebilir efendim.
Hı hı.
Ee, bu şekilde bir hizmet sunacağım. Umarım inşallah e, daha iyi olur ve hep gelenler de teşekkür ediyor, beğeniyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bu şekilde yola çıktım efendim.
Çok güzel. Paket servisimiz nereye kadar gidebiliyor? Onlardan da bahsedelim mi?
Paket servisimiz istedikleri konuma kadar e, ulaşabilir.
Hı hı. Güzel.
E, bu şekilde e, onların da belli bir miktarları, bir şeyleri olmak kaydıyla e, maksimum minimum, evet, fiyat farkı o şekilde bir herhangi bir ücret söz konusu oluyor.
Hı hı. Değil mi? Maksimum minimum orada bir evet. Hı hı. Hı hı.
Onun dışında herhangi bir şey olmuyor. Yani Türkiye'nin her yerine de gönderebiliriz e, istenilen yerlere.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bunun e, koruma amacıyla, yani daha düzgün bir hizmet verme şeklinde, yani bunu bu şekilde e, sağlamayı düşünüyoruz.
Hı hı. Güzel. Peki fiyat politikasına değinmiş olsak, tabii fiyatlar değişkenlik gösterir. Şu an net bir şey söyleyemeyiz belki ama nasıl bir politika izliyorsunuz? Bütçe dostuyuz diyebilir miyiz o konuda?
Tabii tabii e, o konuda kesinlikle bütçe dostuyuz.
Hı hı.
E, dediğimiz gibi işte halkımızı bu şekilde düşündüğümüz için, misafirlerimizi düşündüğümüz için Şanlıurfa'ya gitmemesine gerek kalmadan en yakın Muratpaşa Antalya'da Şanlı çiğ köfteye gelip lezzetini aynı bu şekilde tadabilir ve daha uygun bir şekilde yiyebilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bütçe dostuyuz, kesinlikle öyle bir şey yoktur. Dediğimiz gibi ilk başta söylediğimiz gibi biz bu işi işletmeyi para olmak amacıyla açmadım.
Severek yapıyoruz.
Severek yapıyorum. Sevgimizi kataraktan, yani birçoğu şeylerimizi Şanlıurfa'dan yöresel baharatlarımızı getirekten sevgimizi, el lezzetimizi kataraktan bu şekilde yola çıktık efendim.
Hı hı. Gayet güzel.
Evet.
Ee, şu anda cadde üzerindeyiz. Net olarak neredeyiz? Ee, cadde ve mahalle ismi söyleyebilir misiniz bize aynı şekilde?
Antalya Muratpaşa Yıldız Mahallesi Yıldız Caddesi, ee, işlek bir cadde, araştırma hastanesine varmadan.
Hı hı. Güzel. İşlek bir cadde zaten. Hı hı. Peki şimdi e, dediniz ki ilk başta ben franchise almadım, kendi emeğimle yaptım.
Tabii tabii tabii.
Şimdi şurada şöyle bir soru doğuyor Bekir Bey. Franchise verilebilir mi ileri doğru? Öyle bir düşüncemiz var mıdır gelecek hedeflerimizde?
Franchise vermeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
Ee, ileriki zamanda e, isteyen olursa yeni girişimciler, genç girişimcileri düşünerekten çevre dostu destek veriyoruz.
Destek veriyorsunuz. Harika. Güzel. Peki sizin e, kendi firmanız olarak başka bir lokasyonu açma gibi bir fikriniz olabilir mi? Ondan da bahsedelim. Aynı sizin e, çatınız altında olan.
Ee, Şanlı çiğ köfteden e, devam etmeyi düşünüyorum. Başka bir lokasyona e, açmayı düşünmüyorum.
Hı hı. Hı hı. Tabii şu anda burada hizmet veriyoruz diyebiliriz.
Buraya hizmet veriyorum efendim. Ee, ama ileriki zamanda tabii şubeleşecek umarım inşallah.
Gayet güzel. Hı hı.
E, franchise olarak devam edeceğiz.
Franchise olarak devam edeceğiz.
Tabii bu bir şubeyle kalmayacak.
Hı hı. Hı hı.
E, bu şekilde devam edeceğiz.
Gayet güzel. Çok teşekkür ederim bu güzel sohbetiniz için Bekir Bey.
Sağ olun, biz teşekkür ederim. Geldiğiniz için, bizi kırmadığınız için ayaklarınıza sağlık. Yine bekleriz. Her zaman e, sizi misafir etmekten onur duyarız.
Çok çok teşekkür ederim. Ben de davetsiz misafir ekibi olarak sizlere başarılar dolu bir hayat diliyorum aynı şekilde.
Teşekkür ederim. Sağ olun sizler de. Bizler de sizlere başarılar ve güzel günler e, geçirmek kaydıyla.
Çok teşekkür ediyorum Bekir Bey. Çok sağ olun.
Sizler de sağ olun.
Evet efendim, bizler bugün Antalya'nın Muratpaşa ilçesinden seslenmiş olduk. Siz de yöresel zevkleri olan birisiyseniz buraya uğramadan geçmeyin diyoruz. Hoşça kalın, seyirde kalın.